Kanka halımda osuruk böceği var ya. Kanka geziniyor ya.
Staja nereye gitmişti? Muğla. Ha tamam.
Bodrum'a gitmedi
Gıda mühendisi. Çınar, Bodrum nerede?
Çınar sen yemin ediyorum bir salaksın.
<laughs> Çınar, Bodrum nerede?
İzmir'de değil mi ya?
Plakası.
Beyler, Bodrum İzmir'de değil miydi ya?
Ön.
Beyler çekilin.
Ön sol cam eksik diyor.
Kanka Bunun şadırgası değişecek. Bunun şadırgasını değiştirin.
Değiştir şunu şadırgasını.
<laughs> Şadırgasını değiştir. <laughs> Bunun şıngıllığı değişecek.
<laughs> Abi bunun gıdırtla değişecek ya.
<laughs> Bunun bıngılını değiştirin.
<laughs> Bunun bıngılını değiştirin. Koçum bunun, abi bunun bıngılı değişecek bir kere.
Bunun şimdi ratatangasını <laughs> değiştir.
<laughs> Ratatangası değişecek abi.
Değişecek.
<laughs> Değişecek. Değişmeden hiçbir şekilde yola çıkamaz abi.
Ha onu mu sildin? İyi, siliyorum amına koyayım oyunu, boş verin. Bir güne kaldı.
Dur, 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 indirme, dur, indirme.
Sildim bile, çok geç. Çok geç.
Dur bir dur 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 lütfen dur bir dakika dur. Bir oyuna girip bakar mısın?
Kanka oyunu sildim. <laughs>
Sen sildin bile kanka diyorsun valla.
Kanka hayır bak, Çınar sildi diye <laughs> sildim ben.
Kanka ben tamamen yanlışlıkla sildim bu arada. Ben rastgele bir oyuna tıklayayım sileyim dedim.
Aa delik şu.
Ama ya!
Çınar kanka uçamıyor, haberin olsun.
Bir de böyle sesi kesiliyor ya kanka.
Aa ben düşüyordum.
Sen oyundan çıktın ya, NPC var. Bu direkt sensin benim ekranda. Eymen Eymen'i dövüyor şu an. Bin kanka gel.
Shit.
İlki öldürdüm. No, these people.
No, the speedos.
Yavuz Çınar'a, Yavuz Çınar'a.
Leatherface misin Cem sen?
Leatherface.
Başak surat. Abo. Ben bir daha izlemem aga.
<laughs>
Ya ben bir şey diyeceğim, ben niye kazinoya giremiyorum?
Hello fools.
Oh my god.
Kanka çok iyiydi amına koyayım. Kanka harbi Abdullah Tatar'ın.
Dong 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 bong dong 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 dong.
Banga dong dong dong.
Kanka karşınızda bu sanatın
Dude.
Atla. Hayır. Hayır. Kanka ben bu oyunun kontrollerini unutmuşum.
Sen ona bakmaya da ananı sikeyim. Yavuz yanlış yere girdik.
Çınar çok kötü bir <laughs> hatada bulunduk şu anda.
Geliyor. Yok atlayacağız.
Kanka planımızı söylemezsen. Ananı.
Alo. Server şey ne? Sürüm ne?
Ya kanka 21-1.
Aa Türk Homelander.
Sürüm ne? Sürüm.
21-1.
Tamam.
Amına koyacağım.
Hayda. Mesaj bırak, mesaj bırak.
Ege Radio Not geleceksin mi?
Never give up. Na na na.
Bir sus amına koyayım.
First things first.
Cem gel.
Bas kendine.
Cem gel.
Sargı bezi yap.
Cem gel bilardo oyna. Ha ha.
Gel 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 gel. Girdi. Girdi. Bekle ben de. Hopa!
Tamam ben yanlışlıkla bunları açtım.
Hangi niye açıyorsun?
Benim envanter biraz doldu ya.
Yavuz kendi kendine gülüyor.
Arda yerimi sal. Arda yerimi sal. Arda yerimi sal.
Hamburger yok.
Arda yerimi sal.
Çınar şu koltuğa çalışacak mısın Çınar artık?
La la la.
Abi nasıl yok?
Bugün oğlum çok başarılı bir gündü. Hem CS'de kasa düşürdüm, hem PUBG oynadım, hem Rainbow'da 2 seviye atladım Battle Pass'ta.
Harbi kanka lan.
Hem video yaptım amına koyayım.
Çak lan.
Bugün çok güzel bir gündü lan. Çok geçtik. Allah korusun bir dakika ders çalışmıyorum amına koyayım.
Hamburger yoksa çiğ köfte ye. Çiğ köfte yoksa yarramın başını ye. Yarramın başı yoksa lahana ye. Lahana, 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 lahana.